Merhabalar dostlar, sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte Battlegrounds'un yeni bölümündeyiz. Evet. Şimdilik nereden geliyoruz? Kuzeyden aşağı doğru sallanıyoruz. Rozhok tarafına iner miyim? İnmem. Hayatta öyle bir hata yapmam. Eğer videonun biraz sürmesini istiyorsam hayatta öyle bir şey yapmam. Mümkün değil. Oğlum bak, ufacık bir tane kulübeye iniyorum. Yapmayın, arkamdan gelmeyin sakın. Her defasında aynı şeyi yapıyorsunuz zaten. Sıkıldım artık. Yeter daha. Abi buradan loot çıkarsa var ya, çok şanslıyım ya. Kara kutu bir yerde de hiçbir şey çıkmaz ki buradan da. Şimdi bakıyorum SVD'ler falan havada uçuyor dermişim. Ama nerede? Bende o şans. Tamam artık çark. Vedalaş paraşütüne de. Oha. Çarışın anlar resmen. İyi Uzi. Yani Uzi fena sayılmaz. Uzi iyidir. Ver abi bunda. Var mı işe başka? O olmaz. Medpack var. Çanta var. And then başka. Açalım şu kapıyı. Ağrı kesici. Alalım. Dışarı mı açılıyor burası? Yok değil. Güzel. Ne o 5.56. Açılı tutmaç var. Al, lazım olur. Yani AR türü bir şey bulursak kullanırız. AR demişim ya. Alışkanlık başka oyunlardan. İsmi aklıma gelmiyor silahın lan, dur. Neydi o silahın ismi? Aha, ikinci seviye kafalık buldum valla. Ver abi bandajı da oradan. Açıl tutmaç, flash gizleyici falan. Abi umarım kimse yoktur. Şöyle bir Uzi için özel ekstra şeylerden bulsam, eklentilerden bulsam tadından yenmez. Hadi var mı bir şeyler? Aha vallahi var. Vallahi var. Uzi için omuzluk abi, çok güzel. Oha, çelik yelek. Tabanca susturucusunu niye aldıysam? Ne oldu lan dışarıda? İnanılmaz bir gürültü kulaklığı geçti resmen. Ama buna scope takılmıyor. Orası kötü oldu biraz. Kim bilir neredeyiz. O iyi, yakınız yakınız. Koşarak gidebilirim. Ama yani Uzi harici bir şey de vereydin iyiydi yani. Hızlı şarjör değiştirme zımbırtısı. O ne? Kompresör. Aynısı var mı?
Uzatılmış şarjör alabilirim abi. Uzunun şarjör kapasitesi düşük çünkü. Ulan. Harbiden hiçbir şey yok be abi. Harbiden hiçbir şey yok yani resmen. Hani kara kuru bir yere geldik yani dediğim gibi oldu. Şurada bir şey gördüm. İyi ki de görmüşüm. Nereden baksan 25 tane bandajımız oldu. Bir de bandaj o kadar efektif olmuyor ya ama hiç yoktan iyidir en azından. İçeride bir şey... Lan zaten buraya girmiştik. Artık taban bayağı bir yukarı doğru. Ufaktan tırmanalım. Kendi sesimi duymuyorum işin komik tarafı. Otomatiğe al abi. Şey yani tek tek mi atacağız Uzi ile de yani? Bir ses geliyor sanki ama tam anlayamadım. Ya dışarıdan ya oyundan geliyor ses. Bilmiyorum. Bir şey yok. Scope var mı? Red dot var da red dot bana takılmıyor ne yazık ki. Ah bir takılsa var ya. Efsane olur. Red Dot Uzi. Koçum benim. Bunun eklentileri full şu an zaten. Nereye attın lan drop'u? Çok uzak bir yere attığını varsayabilirim çünkü görmedim. Wait. Neredeyim ben? Aha. Solumda hır çıktı. Resmen savaşıyorlar şu an. Abi rotamı hiç bozmadan <laughs> şöyle şöyle. Kıyıdan kıyıdan. Ya en kötü cephane bitti mi çekeceğim Levi'yi. Allah ne verdiyse vuracağım yani. Çelik yeleğim, kaskım var ama silahım yok. Çelik yelek de seviye 1 mi? Aynen. Birinci seviye çelik yelek. Kafalık 2 seviye. Maske yok. Bu arada üzerinde gördüğünüz mont şeyden çıktı bana, kutudan çıktı. Pardüsü çıkmasını isterdim ama çıktığı gibi satacağım onu. <laughs> Planım o yani. Acayip para ediyor şu an. Oha, heli crash var lan burada. Daha doğrusu plane crash diyebiliriz buna. Loot var mıdır ki burada? İlk defa görüyorum böyle bir yeri. O kadar haritayı gezmiştim var. Burayı ilk defa gördüm cidden. Vallahi bir şey yok gibi gözüküyor. Bilemedim yani şimdi. Abi şu kolum kaşındı. Ama şuraya bir bakılır ya. Burada bir şey çıkabilir.
Maalesef. YOLO diye saldıracağım şu an. Bir kulaklığımı düzelteyim. Lan. Çok bol kalmış, kafamdan düşüyor kulaklık resmen. Ya şimdi Uzi'nin etki menzilini çok büyük bir şey beklemiyorum açıkçası. Ama en azından ilk bombayı bana atmazlarsa mutlu olurum. Hiç yoktan iyidir abi. Yakın mesafeye girdik, biçeriz herif en azından yani. Bütün eklentilerini bulduk sonuçta da. Rozhok tarafında ne kadar etkili olur bu silah bilemiyorum. Bir M4 serisi kadar olmaz yani. Hadi bakalım şansımız ne kadar yaver gidecek. Görelim. Olay çünkü belli bir aşamadan sonra taktikten ziyade şansa dönüyor ne yazık ki. Abi şu dışarı doğru açılan kapılardan korkuyorum ya. Tam hani bir kere çünkü başıma geldi. Tam böyle kapıdan içeri girecekken adam kapıdan dışarı çıktı. Kapı dışarı doğru açıldı çünkü. Var ya, tepki veremedim herife korkudan ya. O derece yani. Burada lootlanmış burası. Kafalığım var. Kafalıktan yana sıkıntımız yok. Silah ve göğüs zırhı olsa çok iyi olur benim için de. O da ne yazık ki burada yok galiba. Anam anam anam. Adam var. Mahmut. Dur dur, koşma kardeş. Silahın belli ki benden sağlam. Hah, bendeki de şans, adam ağacı kadar yetişti vallahi. Atacak bir şeyim var mı lan? Taş maş bir şey yok mu? O adam var ya, oradan hayatta çıkmaz ha. Aha. Şansa bak be. Adam şu an kendi kendine dikkat çekti bence. Kaçtı ama neyse.
Burada değildir o. Gitmiştir yani çoktan. <laughs> Abi silahın etki menzili çok düşük. Tepki veremiyorum herife. Uf. Adamı resmen rendeledim Uzi ile. Aslansın sen bu Uzi be. Adamlar da salak galiba. Abi bir tane Scar varmış, alalım. Hayır, o bunu bekliyordu, bu onu bekliyordu anlaşıldığı üzere. Abi sen ciddi misin? Bir dakika dur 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 dur. Çok kafam karıştı, bir saniye dur. Bir kıpraşma, bir dur. Abi şu an inanılmaz zaman kaybediyorum. Ama yapacak bir şeyim yok. Hala mı yer yok? Attık, daha ne yapacağız? Oluyor bunu. Allah Allah. Abi çok büyük ayarlarla uğraşıyorum. Şu an kafam bildiğin dünya oldu yani. O kadar loot'u bir arada görmedim tabii haliyle. Neyse abi koş.
YOLO. Oha. Menzile bakar mısın? Yok abi, Kar 98'ini taktık biz. Holo. Hay şansıma tüküreyim. Ulan bu silahı bulduğumda var ya pozisyonum olmaz kullanmak için. Her neyse. Airdrop'a doğru koşsam acaba ne olur? Herkes büyük ihtimalle oraya koşacak. Oraya çökenleri tek tek avlarım abi. Bana mı sıkıyorsun kardeşim sen? Sıkma ne olur. Vallahi sıkma ne olur ya. Daha silah skop bulamamışım ben. Sen bana ateş ediyorsun. Ayıp yani yaptığın senin. Vallahi ayıp. Ulan ikinci seviye çanta bile dolu. Çok fazla sanırım 7.62 mermisi aldım ya. Abi şu silaha güveniyorum ya. Şöyle bir şey yapsak. Skopları bir değişelim biz. Aslan Uzi'nin maceraları koçum benim. Adam yok etti ya iki kişiyi de. Ama işin komik tarafı onlar nasıl birbirini görmedi? İkisi de beni mi görüyordu acaba sadece? O benim kafamı karıştırdı birazcık orada. Çok saçma geldi daha doğrusu. Şu ne? Bir şey yok. Ne? Hurdacı mı? Gene mi hurdacı? Ya hacı abi hiç yani yeri ve zamanı değil ya. Lan o kadar bekledim bekledim adamdan tek yani tık diye ses çıkmadı. Tam videoya başlatıyoruz anasını satayım. Adam orada hurdacı diye bağırıyor. Her mesleği yapana saygımız var eyvallah da yeri ve zamanı çok kötü be abi. Ulan iyi koştum ha. Hiç kimse takılmadı etrafıma. Abi yalnız Uzi'nin fire rate inanılmaz fazla ya. Yakın mesafeden var ya, resmen rendeliyor herifi. He. O ne abi? Aa, airdrop.
Bir akıllı sensin be kardeşim. Adam airdrop aldı. 20 tane araç düşmüş buraya en azından. Ne buldun? Abi çok güzel oldu bu. Bir şey yokmuş burada. Adam mermisi de yokmuş. Bu ne? Alev gizleyici. Bu ne? Ya şimdi bu ne yapıyor? Hacı siz ne zeki insanlarsınız ya. Oğlum ben buraya kamp kursam free yani. Yemin ediyorum ben buraya kamp kursam free yani. Sonra ipini koparan atlamaya çalışıyor suya. Rambo musunuz oğlum siz? Aynen abi, buna şey takacağız. Kompansatör. Daha iyi stabilize ediyor en azından şeyi. Şu an elimdeki M4 en güçlü M4 olabilir. Bütün eklentileri falan her şeyi full yani. O herifi oraya mecbur mahkum etmek zorundayım. Çıkmasın oradan. Amacım oydu yani. O yüzden sıktım herife. Çünkü evet. İhale bana patladı şu an. Ulan şuraya bir geçersen var ya. Bas hadi bas artık bas. Şuradan bir yerden sıkıyor herif.
Nerede ama abi? Adamı görmüyorum ki. Adamı görmüyorum. Yemin ederim adamı görmüyorum şu an. Nereden sıkıyorsun lan? Abi körüm. Abi vallahi görmüyorum. Allah kahretsin görmüyorum herifi. Hay ben senin. Herkes bana mı saydırıyor abi, bu ne? Vallahi görmüyorum abi. Nereden sıkıyor herifler ya? Adamlar resmen mantar olmuşlar. Böyle bir şey yok abi. Adamlar ya oradan atıyor, karşıma atıyor, mermi arkama düşüyor. Sesini duyuyorum ama şey yok yani. Görüş yok. Ne saçmalıktır ya. Keşke skopum olsaydı. Tüh. Dostlarım yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi <laughs> adamları göremedim. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.